Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yine küçücük bir yere denk geldik. Bugün Kanlıca avındayız. Şöyle görüyorsunuz. Bunun maşallahı var. Bayağı bir e, kocaman bir mantar. Bakın şöyle. Şöyle. Şöyle şuralara doğru hep gelmiş. Bakalım. Oo, süper. Bakın arkadaşlar şöyle. Bunları şimdi gördüm. Şuradan şöyle. Oh maşallah. Altından da çıktı. Şöyle. Daha bakınıyoruz ama herhalde başka da yok. Olmaması da doğal bereket versin diyeceğiz. Bunlar gayet güzeller. Sanırım bu kadar. Teşekkürler. Arkadaşlar e, yine güzel bir yer denk geldiğini düşünüyorum. Şu an belki kamerada göremeyebilirsiniz ama yani ben de ilk etapta göremedim. Şöyle bir e, kabarıklıktan yola çıkarak mesela bakın şöyle. Uf, bu nasıl bir şekilde olmuş böyle? Şöyle diyelim. Kaya gibi olmuş. Bakın sadece bu şekilde bir kabarıklık görüyorsunuz ama altında şu kanlıcaların güzelliğine bakar mısınız? Bakın şöyle. Şöyle. Bakın gidiyor. Ee, evet bakın şurada da var. Şöyle. Oo, daha buraya kadar vardık. Sanırım bu e, sonuncusu. Baktığınız zaman bir tane bile göremiyorsunuz ama bakın şöyle bir göstereyim. Bulduğunuz zaman da böyle. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün e, Kanlıca avındayız. Gördüğünüz gibi güzel bir yer denk geldi. Şöyle göstermek istedim. Bakın. Şöyle. Vallahi artık e, herhalde sona doğru yaklaşıyoruz. Bayağı büyümüşler çünkü yavaş yavaş da çökmeye başlamışlar. Bunların altında da var sanırım. Bakın şöyle. E, ama şu an tek elimle bunları bu kadar kaldırabiliyorum. Birazdan yine bir bakarız. Şöyle görüyorsunuz. Sizinle paylaşmak istedim. Teşekkürler. Arkadaşlar geç de olsa şöyle e, çok güzel bir ocak bulduk ama hepsinin maşallahı var. Yalnız biraz geçmiş gibi duruyorlar. Bakacağız bakalım içlerinde sağlamları var mı? Bakın şöyle. Şöyle. Herhalde bu sondur. Yani keşke daha önce denk gelseymişiz diyelim ama ne yapalım, bu işler ee, nasip.